Dil ve Konuşma Terapistleri Anatomi ve Nöroanatomi YouTube kanalının Cerebrum Temel Bilgiler videosunda beraberiz. Korteks cerebri'nin her bir santimetre küpte 44 milyon nöron içerir. Olağanüstü bir yoğunlukta hücreler vardır. Her bir santimetre küp gri madde içinde ise yaklaşık 90 milyar sinaps vardır. Korteks cerebri çok yoğun bir dokudur. Beyin evrende bilinen en karmaşık yapılardan birisidir. Beyin insan vücudunun en gelişmiş ve organize yapısıdır. Dış yüzey genişliği 1500 ila 200 cm3'tür. Beynin ortalama ağırlığı erkeklerde 1350, kadınlarda ise 1200 gramdır. Cerebrum kabaca birbirine benzeyen sağ ve sol hemisferlere bölünmüştür. Ve beynin masif yapısını koruyan ve destekleyen 3 tane meningeal zarla sarılmıştır. Daha önceki videolarımızda bu zarlardan bahsettik. Cerebrum iki serebral hemisferden veya beynin kabaca eşit iki yarısından oluşur. Korteks terimi ise bir ağacın kabuğunu veya dış yüzeyi ifade eden kabuk anlamına gelir ve korteks cerebri beynin dış yüzeyidir, beynin dış kabuğudur. Beyne baktığımızda 3 yüzü olduğunu görüyoruz. Facies superlateralis ya da facies lateralis. İki beynin ayrılmasıyla ortada bulunan facies medialis ve alttan baktığımızda görünen yüzü ise facies inferior'dur. Sağ ve sol hemisferleri birbirinden ayıran derin oluk şekilde kırmızı oklarla gösterilmeye çalışıldı. Buna biz fissura longitudinalis cerebri ismini veriyoruz. Bu derin oluk, derin vadi olarak aklımıza kalırsa, özellikle Ihlara Vadisi'ne benzetirsek biraz daha akılda kalması uzun süre olabilir. Fissura longitudinalis cerebri içinde arteria cerebri anterior ve onun dalları bulunur.
Fissura longitudinalis cerebri'de yer alan ve orak şeklinde olan falx cerebri vardır. Falx cerebri en büyük dura mater cranialis uzantısıdır ve beyni sağ ve sol hemisferler olmak üzere ikiye ayırır. Fissura longitudinalis cerebri iki beyin yarım küresini corpus callosum seviyesine kadar birbirinden ayırır. Şekilde kırmızı oklarla corpus callosum gösterildi. Corpus callosum yelpaze şeklindeki akson demetlerinin oluşturduğu substantia alba kitlesidir. Beyin yüzeyi oldukça kıvrımlıdır. Gelişimin erken dönemlerinde serebral kortekste bu oluklardan ve çıkıntılardan çok az bulunur. Daha düz yapıdadır. Fakat intrauterin hayatının ilerleyen dönemlerinde beyin büyümesi kafatası büyümesinden daha fazla olduğu için beyin büyümesi fazla olunca serebral korteks bu sefer kendi üzerine katlanmak zorunda kalır. Bu katlanmalar sayesinde serebral korteksin yüzey alanı artmış olur. Yüzey dağlar ve vadiler, yüzeyi dağlar ve vadilerden oluşan bir topografik harita olarak düşünebilirsek, dağlar gyrus, vadiler de sulcus olarak isimlendirebiliriz. Şekilde kırmızı renklerle gyrus gösterildi. Mavi renklerle ise bu gyrusların arasında bulunan vadiler olan sulcus gösterildi. Eğer oluk daha derin ve belirgin ise buna fissür diyorduk. Bu da Ihlara Vadisi'ydi. Evet, daha detaylı olsun diye bu şekilde koyduk. Gyrus yüzeydeki kabarıklıklar, sulcus ise yüzeydeki oluklar. Serebral korteksin 5 lobu vardır. Lobus frontalis, lobus parietalis, lobus occipitalis ve lobus temporalis. Bir de lobus frontalis, lobus parietalis ve lobus temporalis'in altında şu an bizim göremediğimiz lobus insularis dediğimiz 5. lob vardır. Serebral korteksin 3 tane çıkıntısı var. Önde bulunan ve frontal loba ait olan çıkıntı polus frontalis. Arkada bulunan en çıkıntılı yer oksipital lobla ilgili olduğu için polus occipitalis. Yan tarafta lateralde bulunan en çıkıntılı bölge ise temporal lobda olduğu için polus temporalis.
Korteks cerebri'nin 3 tane primer sulkusu vardır. Birincisi sulcus lateralis ya da silvius oluğu ya da silvius yarığı. Bu sulcus temporal lobu, frontal lob ve parietal lob'tan ayırır. Sulcus lateralis'in 3 tane kolu vardır. Ön tarafa doğru olan koluna ramus anterior. Arka tarafa doğru olan koluna ramus posterior. Yukarıya doğru olan koluna ise ramus ascendens ismini veriyoruz. Dil ve konuşma terapistleri için özellikle ramus ascendens ve ramus anterior önemlidir. İlerleyen slaytlarda onları da anlatacağız. Beynin facies superlateralisinde bulunan ikinci ana oluk ise sulcus centralis'tir. Bu oluğa aynı zamanda Rolando oluğu ya da Rolando yarığı da denir. Sulcus centralis frontal lob ile parietal lobu birbirinden ayırır. Facies superlateralis'teki oluk facies medialis'e de devamlılık gösterir. Şekilde kırmızı okla gösterdiğimiz sulcus centralis yani Rolando oluğu ya da Rolando yarığı. Ön tarafındaki bölge frontal lob, arka tarafındaki bölge ise parietal lobtur. Diğer üçüncü ana oluğumuz ise sulcus parietoccipitalis. Adından da anlaşılacağı üzere parietal lob ile oksipital lobu birbirinden ayırır. Brodmann isimli bir araştırıcı beyin üzerinde yıllarca süren çalışmalar yapmış. Acaba demiş beynimizin neresi kulağımızla ilgili, neresi dilimizle ilgili, neresi elimizle ilgili, neresi ayağımızla ilgili, vücudumuzun nerelerini hangi bölümleri yönetiyor diye yıllar süren bir çalışma yapmış. Sonunda beyni 52 alt bölüme ayırmış ve 52 bölüm olarak beyni bize sunmuş.
Ve beyinde her bulduğu merkeze, her bulduğu yeni bir merkeze birden başlamış, 1, 2, 3, 4, 5 diye ilerleyen şekilde 52'ye kadar numara vermiş. Şimdi motor homunculus vücudumuzun acaba dil kaslarını, ağız kaslarını, boyun kaslarını, göğüs kaslarını, karın kaslarını, el kaslarını, alt ekstremite kaslarını nereden emirler geliyor? Frontal lob üzerinde işte şematik elde edilen temsili insan şekli yerleştirilmiş. Beynimizde bizim kaslarımızla ilgili emirlerin gittiği yerler bu şekilde resmedilmiş. Buna homunculus ismi verilmiş. Gördüğünüz gibi dil ve ağız biraz daha aşağıda, yüz daha yukarıda, efendim el var ve burası facies lateralis oluyor. Ayağın bulunduğu kısım ise, alt ekstremitenin bulunduğu kısım ise facies medialis oluyor. Şekilden de anlaşılacağı üzere en çok dil, yüz ve elimizle ilgili alanlar beyinde çok daha geniş yer kaplıyor. Dolayısıyla bu fonksiyonların karmaşıklığını, bu fonksiyonların önemini bize bu resim göstermiş oluyor. Evet. Tabi bu homunculusu bilmemizin faydası ne bize? Eğer bir lezyon olduğunda, mesela 2 numaralı yerde bir tümör olduğunda, temporal lobda ya da 2 numaralı yeri besleyen arterde beslemesiyle ilgili bir sorun olduğunda o zaman felç nerede görülecek? Yüzde görülecek. Eğer 4 numaralı facies medialis kısmında bir tümör varsa, facies medialis kısmında efendim 4 numaralı gösterdiğimiz yerde bir patoloji varsa ya da oranın damarı kanamış ise, oranın damarı ile ilgili bir sorun varsa, kanaması orada olmuyorsa o zaman alt ekstremitede felç göreceğiz. Yani baş, boyun, el, üst ekstremite sağlamken alt ekstremite felci görülecek. Dolayısıyla homunculusun bilinmesi bize bu yönden klinikte fayda sağlamakta.
Motor homunculusa benzer parietal lobta gyrus postcentralis'te duyu homunculus vardır. Yani vücudun neresinden gelen duyuları beynin hangi bölgesi algılar? Ağrı, ısı, dokunma, basınç, iki nokta ayrımı gibi. Şekilde gördüğünüz gibi ağız ve dil yine aşağıda, yüz yukarıda, el yine facies superioralis'te ama ayaklar ve genital organlar ise bu sefer bunlardan gelen duyular ise facies medialis'te algılanmakta. İşte bu temsili vücut şeklinin parietal lobtaki gyrus postcentralis üzerine yerleştirdiklerinde elde edilen bu şekle biz duyu homunculus ismini veriyoruz. Yine burada da mesela 3 numaralı bölgeyle ilgili bir tümör olduğunda parietal lobta ya da buranın damarında herhangi bir kanama olduğunda arterinde, o zaman elden gelen duyular beyin tarafından algılanamayacaktır. Ya da 4 numarayla ilgili alanda bir lezyon olduğunda, patoloji olduğunda ise alt ekstremiteden ve genital organlardan gelen duyular ne olacaktır? Beyin tarafından algılanamayacaktır. Bu hem motor homunculus hem duyu homunculusu ilgili loblarda, yani lobus frontalis ve lobus parietalis konularında detaylı şekilde tekrar karşımıza çıkacak. Evet. Lobus frontalis'in gyrus precentralis'inde olan motor sahadaki homunculus, lobus parietalis'in gyrus postcentralis'inde olan duyu homunculusu görmekteyiz. Şimdi korteks 6 tabakadan oluşuyor. Lamina 1 moleküler ya da plexiform tabaka dediğimiz en dışta bulunan tabaka. Lamina 2 dış granüler tabaka. Lamina 3 dış piramidal tabaka. Lamina 4 iç granüler tabaka. Duyuyla ilgili alanlarda daha kalındır. Bizim duyuyla ilgili merkezimiz neresiydi?
Lobus parietalis'te bulunan gyrus postcentralis'ti. İşte burada lamina 4 tabakası daha kalın. Lamina 5 iç piramidal tabaka. Motorla ilgili alanlarda daha kalındır. Dolayısıyla frontal lobda bulunan gyrus precentralis'teki motor alan, primer motor alanda lamina 5 daha kalın. Lamina 6 ise multiform ya da fusiform dediğimiz tabaka. Bu konu histoloji konular, ders konularında daha detaylı işlenecektir. Bir de beynin beslenmesiyle ilgili çok kısa bir bahsedelim. Bu konu ayrıca bir slide olarak da anlatıldı. Şekilde mavi renkle gördüğümüz arteria cerebri anterior'un beyinde beslediği alanlar. Sarı renkle gördüğümüz ise arteria cerebri media'nın beslediği alanlar. Kırmızı renkle gördüğümüz ise arteria cerebri posterior isimli arterin beslediği alanlar. Burada bir şeyi burada öğrenmek daha faydalı olacaktır. Beyni besleyen en önemli ve en beslenmesinde en önemli olan arter, arteria meningea, arteria cerebri media olduğunu şimdiden öğrenmek gerekir. Bu videoların hazırlanmasına faydalandığım kaynakların editörlerine ve yazarlarına teşekkür ederim. Dil ve Konuşma Terapistleri Anatomi ve Nöroanatomi YouTube kanalının Cerebrum Temel Bilgiler videosu burada nihayete ermiştir. Dil ve Konuşma Terapistleri Anatomi ve Nöroanatomi YouTube kanalının başka bir videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.